Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Son yaptığımız analizlerin güzel biçimde çalıştığını düşünüyorum. Hatırlarsanız son yaptığımız analizleri dolar endeksi üzerinden yapıyorduk ve dolar endeksinde de günlük bazda takip ettiğimiz bir gap noktası vardı. Burada gap'in üst noktası olan yaklaşık olarak 92.900'ler civarının doldurulmadığını konuşuyorduk ve bu gap'in doldurulmasından sonra da bir düşüş beklediğimi söylüyordum sizlere. Buradaki bu gap doldurulduktan sonra arkadaşlar dolar endeksinde sert bir geri çekilme gördük. Özellikle dün ve bugün bu geri çekilme geldi ve bununla birlikte de Bitcoin'de rahatlama gördük. Bitcoin de 29.000 dolarlardan yaklaşık olarak 33.000 dolarlara kadar yükseldi. Peki bu saatten sonra ne olacak? Bunları anlamaya çalışacağız. Gene analizi yaparken dolar endeksi üzerinden gitmeyi planlıyorum. Öncelikle burada gap dolduğundan dolayı ben kendi adıma konuşayım. Benim kafam bir miktar rahatladı arkadaşlar. Artık ileriye biraz daha güvenle bakacağım diyebilirim. Beklentim kısa vade adına zaten şu anda dolar endeksine baktığımız zaman burada destek noktasında olduğunu görüyorsunuz. Hatta bakın hareket de gelmiş. Ben videoyu çekmeye başladığım zamanlarda, yani hazırlık yaparken buluta daha yakında bir miktar yükseliş gelmiş. Burada arkadaşlar kısa vade adına 4 saatlik bazda dolar endeksine baktığımız zaman bir destek noktasında buluta değmiş bulunuyor. Aynı şekilde Bitcoin'e baktığımız zaman da 4 saatlik bazda bir direnç noktasında olduğunu görüyorsunuz. Burada da dolar endeksine ters olarak Bitcoin bulut noktasına bir direnç noktası olarak ilk defa değiyor. Şimdi kısa vade adına burada geri çekilmeler görebiliriz. Nasıl bir şey olabilir? Mesela burası sol omuz. Şurada bir sağ omuz yapıp ardından bulutu ve buradaki tobonun boyun kısmını kırarak buradaki derinliğin fiyatlanmasını bekleyebiliriz. Kısa vade adına böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi Bitcoin 4 saatlik bazda bir direnç noktasında, dolar endeksi 4 saatlik bazda bir destek noktasında. Burası sol omuz. Baş kısmı şu bölgede de sağ omuzu yapıp özellikle yarın cuma olmasıyla birlikte buradaki boyun kısmını veya bulut noktasını kırıp derinliğin fiyatlanmasını bekleyebiliriz. Derinlik de bizi ortalama olarak 34.000 dolarlar civarına kadar taşıyacaktır. Ama şu an için kısa vadede bir direnç noktasında olduğunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradan tekrardan dolar endeksine geçiyorum. Dolar endeksi ile alakalı yarın gelecek olan kapanış bizim aslında haftalık bazdaki kapanışımız olacak. Çünkü hafta sonları bildiğiniz gibi dolar endeksi kapalı arkadaşlar. O yüzden yarın yapacağı kapanış aslında bizim için haftalık kapanış anlamına geliyor. Dolar endeksi ile alakalı beklentim, günlük baza baktığımız zaman burada çok net bir uyumsuzluk görüyoruz. Aynı zamanda bu bölgedeki gap'i de doldurduk. Aynı zamanda buradan haftalık baza geçtiğimiz zaman da Dolar endeksinin bir direnç noktasında olduğunu görüyorsunuz. Bulut noktasına daha yeni değmiş veya buradaki ikili dibin boyun kısmında da diyebilirsiniz. Beklentim arkadaşlar haftalık bazdaki mum kapanışını burada doji'ye benzer bir mum şeklinde yapması ve hem günlük bazdaki uyumsuzluktan dolayı hem de haftalık bazdaki buradaki direnç noktasından dolayı doji ile birlikte yeni haftada dolar endeksinin düşmesini bekliyorum. Ve bu düşerken de Bitcoin ile dolar endeksinin ters çalışmasından dolayı yeni haftada Bitcoin'den daha yukarıya doğru hareketler gelmesini beklemekteyim. Bunlar benim ilerleyen günlerdeki beklentim arkadaşlar. Dediğim gibi kısa vadede 4 saatlik baza baktığımız zaman Bitcoin bir direnç noktasında, dolar endeksi bir destek noktasında ama haftalık baza ve günlük baza baktığımız zaman ilerleyen günlerde dolar endeksinin düşme ihtimali bu saydığım sebeplerden dolayı bence daha yüksek. Onun dışında altcoin'lere baktığımız zaman da bazı altcoin'lerin güzel hareketler yaptığını görüyoruz. En son hatırlarsanız Vite coin'inden güzel bir hareket gelmişti ve ben bir kısmını sattığımı söylemiştim. Ondan sonra Dash coin'inden güzel bir hareket geldi. Aynı şekilde Dash'in de bir kısmını sattığımı söylemiştim. Dün de VTC coin'inden güzel bir hareket geldi arkadaşlar. Aynı şekilde VTC'nin de bir kısmını sattım. Bu sattığım coin'leri de sepetimde uzun süreden beri yatay giden coin'lere ufak ufak dağıtıyorum. Yani nakitte bekletmiyorum. Şimdi bu videoda sizlere XVG coin'inden bahsedeceğim. XVG coin'inin grafiğine baktığımız zaman söylenecek çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi zaten oldukça dip noktalarda ve oldukça ucuz bir coin. Bu coin'den neden bahsediyorum derseniz 28 Ağustos'ta halvening'i var diye bir haber okudum. Halvening oldukça önemli arkadaşlar. Eskiden Bitcoin'de boğa döngüleri hep halvening'lerle birlikte başlardı. Bu coin'in de 28 Ağustos'ta halvening'i var diye okudum. Sizler kendiniz de araştırabilirsiniz. Bunun halvening'inin ilerleyen haftalarda fiyata güzel biçimde yansıyacağını düşünüyorum. Ben de sepetime bir miktar ekledim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Grafik anlamında incelemeye çok fazla gerek yok. Zaten oldukça dip noktalarda olduğunu görüyorsunuz. Halvening'i 28 Ağustos'ta diye okudum. Ne zaman fiyatlanmaya başlar onu tam olarak bilemiyorum. Ama bence çok önemli bir haber. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.